Sizi göster.
Bugün yeni video karşınızdayız. Emir var yanımda misafir.
Ben Emir. Sen kendin, ben de YouTube.
YouTube.
Biz işte YouTube'u nasıl yapılacağını işte falan.
Şimdi çekeceğiz. Ne videosu çekeceğiz?
Bana göstersene bak.
Emir. Ne videosu çekeceğiz?
Arkadaşlar bugün abone olun ha Mustafa. Benim kanalıma da abone olun. Ayşenur Büyükak.
Ayşe'nin Büyükak. Emir ne videosu çekeceğiz? Sana söyleyeyim.
YouTube kanalının ismini söyleyeyim. Mustafa Ensar Kahraman.
Ne videosu çekeceğiz onu bir söyle.
Bir çekelim. Ya şey arkadaşlar sizinle konuşalım.
Ne, şimdi gelin odam.
Gelin işte evi gezelim yani.
Şimdi burada tatlı.
Eve gezelim. İşte, gitarı göster bak.
Yazı tatlısı.
Mustafa bakın ne yaptı. Bakın gitarı yaptı.
Benim tatlı.
Mesela
Arkadaşlar bizim ora böyle yağmurlu Marmara bölgesi.
balkon. Yağmur mağmur. Şu ev var ya bizim ev. Şuradaki beyaz bina var ya.
Evet şu var. Şura işte Emirlerin.
Orası bizim yer. İşte gelin arkadaşlar. Bu da Mustafa, göster bunu.
İşte. Bak.
Bakın şu ortadaki Mustafa yeşil olan.
Bak şu gelecek. İşte gelecek.
Ha, tamam. Hadi gel. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like'ımız 1000.
Sizden like şelalesi bekliyorum.
Bu kitaplarımız biz bunu sınıftan bakın.
Sizden like. Bir dakika olmuş kanka.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar.
Biraz sonra videoyu kapatacağım.
Evet.
Bakın. Bunlar ne sence?
Sizi seviyoruz. Bir şey işte bu saatin şeyi bak.
Ha, saatin kopmuş.
Kop.
Bunları hediye verebilirim size.
Evet. Abone olursanız verebiliriz. Size abone olursanız.
Çekiliş yapacağım.
Evet, abone olursanız istediğinizi alacağız.
Çekiliş. Saatimiz gösterelim.
Saat.
Saat 3.
Mesela bugün değil de bir hafta sonra saat 3'te sizi bekliyoruz.
Bir hafta sonra benim sınavım var.
Benim de var okuldan sonra yani Mustafa. Gelin arkadaşlar video.